Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bir gün vlog gibi bir şey yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak ben bir sütlü kahve yapmak istiyorum. Burada sütüm var, şekerim var, bir de bir kahvem var. Şöyle markası gözükmesin. Evet, cezveye sütümü koyacağım bardak miktarı kadar. Ondan sonra bu süt iyice ısınınca buna kahve koyacağım, şekeri koyacağım ve ondan sonra sütü de ekleyip içebilirim. Arkadaşlar video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Fakat arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Bir çekilişimiz var ve çekilişimizin kuralları da var. Çekilişe katılmak için arkadaşlar abone olup beğenmeniz gerekiyor. Ve bu videoyu beğenmeniz gerekiyor. Ve yoruma ben katıldım yazmanız gerekiyor ya da katıldım yazmanız gerekiyor. Kazanan kişiye arkadaşlar, yani ben çekiliş yapacağım. Kazanan kişiye abone yollayacağım. 3-4 tane, 4 tane. Pardon. 1, 2, 3 tane, evet. Hem kendim abone olacağım hem de yanına 3 tane daha abone ekleyeceğim. Videolarını beğeneceğim. Yani 5 tane videosunu beğeneceğim. Ve çok güzel olmuş diye yorum yapacağım. Eğer böyle bir fırsat kazanmak istiyorsanız çekilişe katılabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.